Selam arkadaşlar, Oyun nokta net kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Gelişiyoruz'un dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Hemen toplayıcımızı bir toplayalım. üç tane mesaj gelmiş. Samaya çıkmış. Yani ikisi, ikisi de aynı. Niye çıkmış ki? Öğreniriz biraz sonra. Gördüğünüz gibi yenildik arkadaşlar. Klanımız üst seviye. Gelmek isteyenler buradaki kod sayesinde gelebilirsiniz. Bakalım. yirmi otuz bir kişi varmış arkadaşlar. Yakında dört seviye olacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin üç yüz şey var. bin dokuz yüz olmasına çok az kaldı. Büyük fabrikamız dört seviye oldu arkadaşlar. Öbür büyük fabrikamızı bastım ben. Bir gün on dört saat önce, şu anda dört gün kaldı arkadaşlar. Z yayı biraz sonra bitecek, yani bir saat dört dakika sonra. Gizli Tesla'da, Tesla'yı da aldım. dört saat sonra o bitecek. Hava savunmasını dörde bastım. üç gün var. Bunlar biti bitmez direktmen hava patlayıcısı Kara Kışla'yı alacağım. Ve ondan sonraki ilk işim bunu üç yapıp Okçu Kraliçeyi almak olacak arkadaşlar. Biliyorum çok hızlı gittiğimi, dört tane inşaatçım olduğu için bayağı hızlı gidiyorum. İlk başlayanlar köy binasını sakın basmayın arkadaşlar. dörde kadar çıkarın, dörtte her şeyi fullleyin, ondan sonra beş, ondan sonra altı yavaş yavaş arkadaşlar. on seviye köy binasında bir tane toplayıcı, bir tane daha toplayıcı, bir tane top, bir tane okçu kulesi, yirmi beş tane duvar, bir tane Z yayı, bir tane yine toplayıcı, iki tane buna ne deniyordu ya, cehennem kulesi, bir tane büyük bomba, hava bombaları, bir tane de normal içinden insan küçük hayvancıklar çıkan bir şey işte. Bir savaş yapalım mı arkadaşlar? Bakalım ganimet varsa dalalım diye. Gördüğünüz gibi doksan bir tane okçu, kırk dokuz tane barbar, altmış tane de hırsız var. Barbar kralı. Klan kalesinde ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Çok önce istemiştim.
Ganimet var olmasın ama alabilir miyiz? Alamayız. Niye derseniz altın toplayıcılar dışarı değil. yüz elli bin. Hmm. Burası zor. Hani bayağı zor. Ejderha olsa bile alamazdım yani. Aslında bunu alabilir miyiz? Alabiliriz. Ama maalesef burada ganimet yok toplayıcılarında. Hmm, bunu da alamayız. Gördüğünüz gibi boş. Ama neden böyle boş oluyor? Ben gece video çekeceğim Clash of Clans videolarını gece çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ganimet çok olması için artık gündüz çekmeyi düşünmüyorum. Neyse, bu bölümde savaş yapmayacağım. Çünkü savaş yapacak yer yok arkadaşlar. Şu anda benim niye basacağımı söyleyeyim. İkisi beş saat, yani beş saat sonra ikisi de bitmiş olacak arkadaşlar. Gö- gösterdiğim iki şeyi alacağım. Ondan sonra ilk işim yani bir gün, yani yarın yarın geceye kadar üç milyon yapıp ikincisini de almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yok. Yanlış yaptım. Bunlar bitir bitmez şey yapacağım arkadaşlar. Bunları tamamlayacağım. Ben bunu kusura bakmayın da bir dakika olarak gördüm, bir günmüş. Bir gün dört saat sonra bitecek arkadaşlar. Bu dört, dört saat dört saat kırk yedi dakika sonra, bu da üç gün. Hemen direktmen ben bitmez bunu almayı düşünüyorum. Kaç gün bu? Bakayım. Yazmamış. Bu bir gün. Önce bunu alayım bence arkadaşlar. Bu üç gün. Önce bir günlük olan alayım. Bu bölümde bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek için Allah'a emanet olun diyeyim. Bakalım klan kalesinde ne varmış. beş tane barbar varmış. İstek diyelim, gönderelim. Görüşmek üzere.